Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, yasak ilişki diyeceğiz. Zor aşk diyorum ben. Yasak ilişki değil, zor aşk. Gerçekten de herhalde bir insanın başına gelebilecek en zor ilişki şekli budur diye düşünüyorum. Bir bakalım onun cephesinde neler oluyor? Partneriniz, aklınızdaki kişi bu konuyla ilgili neler düşünüyor? Aklından neler geçiyor? Bunlara bakalım. Şöyle detaylı bir açılım yapalım. Yani ona dair bilmemiz gereken ne varsa, duygusu, düşüncesi, eylem planı nedir, neler yapacak? Bunlara bakalım. Hadi bakalım. Gerçeklerle yüzleşeceğimiz bir açılım olsun. Wow. Evet. Anlık enerjiye de bir bakalım. Sadakat, ayrılık, iyileşme ve üzüntü. Hadi başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada sadakat, ayrılık, iyileşme ve üzüntü. Şu anda anlık enerjisine baktığımızda, şimdi sevgili arkadaşlarım, bu kişinin şimdi üçlü bir beraberlik yaşıyorsunuz ya da üçlü ya da dörtlü, hani her neyse, biz e, hayatınızdaki kişi ve onun hayatındaki kişi üçünüz olarak bakıyoruz tabii ki. Öyle değerlendirin üçlü ilişki derken, tamam mı? Burada şöyle bir şey var. Aslında beraberlik yaşadığınız kişi, ilişki yaşadığınız kişi diğer kişiye karşı da ciddi bir bağlılık, e, e, diğer kişiye bağlı olan birisi. Yani e, şöyle bir şey yok. Yani orayı hemen bırakıp geleyim sana diyebilecek birisi değil ya da e, oradan nefret ediyorum, o kişiden nefret ediyorum, işte evliyse eşimden nefret ediyorum, onunla olmak hiç istemiyorum dediği birisi değil, bilginiz olsun. Yani burada size karşı zaten bütün aşk enerjisi, bütün sevgi enerjisi, duygusal anlamda e, yönü tamamıyla size dönük olduğu görünüyor. Fakat diğer kişiye karşı da bağlılığının olduğu görünüyor ve ona sadık olmak istediği görünüyor aslında. Belki de bazılarınızın ilişkisinde partneriniz şimdiye kadar hayatında kişiye hep sadık olmuştur mesela. Bunun, bununla ilgili çok ciddi bir savaş iç-, içerisine girmiş kendisiyle. Ya o kişiye karşı hep sadıktı ya da hani artık bu saatten sonra ona sadık olmak istiyor. Ya da şöyle bir şey var. Bazılarınızın ilişkisinde de şöyle bir durum var.
Yani siz mesela hani onu bıraksın size gelsin istiyorsunuz ya, ya da hani artık bu üçlü ilişkiye bir son verelim, artık biz baş başa olalım istiyorsunuz ya doğal olarak. E, bu kişi diyor ki ben şu anda bunu yapamam. Yani e, ona bunu yapamam. Ona karşı bağlılığı var. Yani belki e, yaşanmış yılların alışkanlıkları vardır ya da e, o kişiye karşı aşk hissetmiyorsa da sevgi enerjisi hissediyordur. Yani anladınız mı? Ona bunu yap- yapamam diyor. Yani hem sizinle olmak istiyor, e, hem e, hayatında olmak istediği, bir arada olmak istediği, aşk enerjisi hissettiği kişi sizsiniz. Ama bütün bunlarla birlikte de diğer kişiden de vazgeçemediği görünüyor. O yüzden dolayı da sizinle arasında bir ayrılık rüzgarı esiyor olabilir. Ya şu anda ya da yakın bir gelecekte böyle bir ayrılık enerjisi içerisinde olacaksınız ama hiç korkmayın. Hiç korkmayın. Tekrar iyileşecek durumunuz. Yani burada şöyle bir şey var. Bu sebepten dolayı kafası karışacak, tamam mı? Ya şu anda ya da yakın bir gelecekte bu ilişkinin içerisinde partnerinizin diğer kişiden vazgeçememesinin, vazgeçememesinden kaynaklı olarak biraz kafasının karışacağı, o noktada da sizinle ilgili böyle bir uzaklaşması olacak. Ya ayrılır sizden ya ayrılmıştır. Ya bir uzaklaşacak. Her gün sizi arıyorsa az aramaya başlayacak. E, ya da işte eskiden verdiği sözleri unutmuş olacak gibi gibi, anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Bir uzaklaşması olacak ama hiç merak etmeyin. Böyle olmasına rağmen e, bir şekilde tekrar toparlayıp durumunuz iyileşecek. Yani şu anda ayrıysanız hiç korkmayın. Bu kişiyle aranızın düzeleceği görünüyor. Çünkü bu durumdan üzgün olduğu görünüyor. Yani bu kişi aranızda bir ayrılık enerjisi estirecek dedim ya, ya da estiriyor. Bu durumdan e, kaynaklı olarak üzgün olduğu görünüyor. Yani mutlu değil. Ya bırakacağım, ayrılacağım, istemiyorum zaten falan filan gibi bir şeyler söyleyemiyor. Çünkü sizsiz mutsuz olduğu görünüyor. Sizsiz acı çektiği, üzgün olduğu görünüyor. O yüzden dolayı da böyle bir ayrılık rüzgarı esse de, tamam mı? Ya şu an ya da yakın bir gelecekte e, bunu düzeltecek, iyileştirecek bu kişi, bilginiz olsun. Sadece şunu bilmeniz gerekiyor ki hani böyle bir tercih yapması e, onun için çok zor. Hani diğer kişiye de bağlılıkları var. İşte çocuklar varsa çocuk için bağlıdır, parasal konular için bağlıdır, alışkanlıklar vardır bağlıdır gibi gibi. Buna benzer sebeplerden dolayı, yoksa aşk enerjisi tamamıyla sizde. Hani kalbi tamamıyla sizde bu kişinin, onu da söyleyeyim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada ne var biliyor musunuz? Dünya kartı geldi. Yani siz bu kişiyle tamamlanma enerjisindesiniz. Yani Ee, hani siz de şunu hissediyorsunuz ya, ya onu gördüğümde ya da ona sarıldığımda e, sanki böyle susuzluğum gidiyormuş gibi hissediyorum, değil mi? Bunu hissediyorsunuz. Yani ona sarıldığımda, onunla aram düzeldiğinde, onunla barıştığımda ya da bir arada olduğumda sanki e, O elmanın iki yarısı dediğimiz şeye kavuşuyorum. Sanki eksikmişim de o benim hayatıma geldiğinde, onunla beraber olduğumda bu eksiklik tamamlanıyor sanki diyorsunuz. O da sizinle ilgili bunu hissediyor. O yüzden sizden kopamıyor zaten. Yoksa gerçekten diğer kişiyi bırakması ya da diğer kişiden vazgeçmesi çok zor bu kişinin. Buna rağmen, bütün bunlara rağmen sizinle tamamlanma enerjisi hissettiği görünüyor. Sanki ben bu dünyadaki diğer yarımı, gerçek eşimi buldum diyor sizin için. Hem bu duygu sebebiyle hem de aslında sizinle yaşadığı ilişkinin olmaması, yapmaması gereken bir ilişki olduğunu düşünüyor. Bunu da bilin. Yani aslında bu kişi sizinle bu ilişkiyi yaşıyor, size gelmiş etmiş falan ama bu kişi aslında sizinle yaşadığı bu ilişkinin aslında olmaması gereken bir ilişki olduğunu, yasak bir beraberlik olduğunu, e, bu yaptığı şeyin hata olduğunu düşünerek sizinle bu ilişkiye başlamış aslında. Devam ettirmiş daha doğrusu. Belki başlangıçta şöyle bir çapkınlık yapayım, birazcık heyecan hissedeyim diye geldi size ama sonrasında öyle bir kapılıp gitmiş ki size hem bu tamamlanma enerjisi yüzünden hem de aranızda o kadar ciddi bir tutku enerjisi, ciddi bir aşk enerjisi var ki, cinsel anlamda bir çekim enerjisi var ki bundan dolayı da sizi asla bırakamıyor. Aslında olmaması gerekirdi. Hani bu kadar aşık olmamam gerekirdi. Ona kendimi bu kadar kaptırmamam gerekirdi ama diyor tutamadım kendimi. Yani e, o tutku enerjisi yüzünden ondan kendimi uzaklaştıramıyorum dediği bir e, dönemden geçiyor sevgili arkadaşlarım. Bunu size söyleyeyim. E, o yüzden de aslında size karşı olan duygularıyla bir savaş halinde. E, belki de hesapsızdı. Yani dediğim gibi öylesine başlayan bir beraberlik, öylesine bir çapkınlık yapalım, bir böyle bir e, şey enerjisinde olalım, e, biraz gezelim tozalım falan, bu kafayla muhtemelen geldi. Sonrasında da e, ne oldu? Sonrasında da sevgili arkadaşlarım size aşık oldu. <laughs> Vazgeçmek istedi, vazgeçemedi. E, o yüzden dolayı da biraz böyle bir sıkışmış hissettiği görünüyor kendisine. Ama ben size net söyleyeyim, bu kişinin hayallerinde siz varsınız, e, aşkında siz varsınız. Yani e, düşündüğü, düşlediği, hayal ettiği ne varsa bu kişinin enerjisinde sadece ve sadece siz varsınız sevgili arkadaşlarım. Bunu da belirtmek isterim yani. Hani e, bakar mısınız? Kurduğu hayallerde, işte kendisini düşündüğünde, hani bir şey yaparken mesela tatile gitmeyi hayal ediyor. Yanında siz varsınız, sizinle yapmak istiyor. İşte ne bileyim gelecekte e, hayal ettiği bir şey var, onu almak istiyor. Onu alırken yanında siz varsınız. Tamamıyla sizinle alakalı bütün hayallerinde, bütün gelecek hayallerinde siz varsınız yanında bu, bu kişinin. E, sadece e, sizi sevdiğini bilin, size aşık olduğunu bilin. Gerçekten çok büyük bir tutkuyla size bağlı olduğunu bilin. Ama işte ah diğer kişiye olan sorumluluk duygusu, diğer kişiye karşı olan Ee, hani ona yapamam, ona edemem, yanlış yapıyorum, hata ediyorum. Biraz kendi vicdanıyla muhasebeleşme, muhasebeleşmesi sebebiyle <laughs> konuşamadım. <laughs> Bu sebepten dolayı vicdan azabı çektiği görünüyor. Çekmiş olduğu bu vicdan azabıyla da birazcık böyle geri çekilmiş. Tamam mı? O yüzden geri çekilmiş olduğu görünüyor. Bir karar veremiyor. Yani e, nasıl ya, sizden de vazgeçemiyor, diğer kişiden de vazgeçemiyor. Bu sebeplerden dolayı şöyle bir kendisini bir geriye atmış. Tamam mı? O yüzden ya sizden uzaklaşmış ya da az önce dedik ya, ya ayrılık var ya da ayrılık gibi bir şey yaşayacaksınız ya da şu anda yaşıyorsunuz, ufak bir ger- gerginlik görünüyor diye. Bu sebepten dolayı kendisini geri çekmiş ve bir şeylerin zamanla yoluna girmesini istiyor. Zamanla bir şeyler yoluna girsin. Zamanla hayat, e, yani keşke ben hiçbir şey yapmasam, keşke ben hiçbir tercih yapmak zorunda kalmasam, keşke ben ikisinden de vazgeçmesem. Oldu paşam. E, keşke ben ikisinden de vazgeçmesem de hayat böyle bir şeyler olsa da bu işin içerisinden sıyrılsam diyor. Şöyle bir ağaç kovuğuna oturmuş. Sizinle ilgili güzel düşünceleri var, sizinle olmak istiyor, hayaller kuruyor, sizi seviyor, size aşık falan ama bir türlü sizin istediğiniz o adımları da atamıyor. E, bir türlü sizin ondan beklediğiniz, ondan istediğiniz o adımları atamadığı görünüyor sevgili arkadaşlarım. İşte dedi, dediğim gibi e, aklıyla kalbi biraz savaş halinde. E, Pek bir ne yapacağını bilemiyor açıkçası. Ama ben size net söyleyeyim. Neler olacağına bakacaksak artık bu durumdan sıkıldı bu kişi. Yani e, hem korkuları var, hem kaygıları var, hem diğer kişiyi bırakmanın kolay olmadığını biliyor. E, ya da işte nasıl diyeyim, size tamamıyla kendisini açmasının çok zor olduğunu düşünüyor ama bütün bunlara rağmen artık bunlardan sıkıldığı için ben artık diyor bunlardan sıkıldım. Şu anda yaşadığımız ilişkiden, yani bu ilişkinin üçlü olmasından, dörtlü olmasından her neyse, e, bu ilişkiyi ben seninle doğru düzgün yaşayamadığım için artık yoruldum diyor. Gerçekten öyle. Buna karar verecek. Şu ağaç kavuğunda biraz sessizleşmiş, biraz geri çekilmiş ya. Bir türlü beklediğiniz adımları atmıyor ya. O şu an kendisini böyle bir e, nasıl diyeyim, izole etmiş ve düşünüyor. O düşünceden de bunları düşünerek çıkacak. Ben artık tamam bir şey yapmam lazım, bir karar vermem lazım. Yakın bir gelecekte bunu yapacak bu kişi. Benim artık bir karar vermem lazım çünkü artık yoruldum. Diğer kişiye yalan söylemekten de yoruldum, size yalan söylemekten de yoruldum. İşte e, bir şekilde sizin beklentilerinizi karşılayamamaktan da yoruldum ve ben gerçekten sevmediğim biriyle beraber olmaktan da yoruldum. Artık sevdiğim insana gitmek istiyorum diyecek. E, ve bütün bunları artık geride bırakarak size geleceği görünüyor. Hatta beyaz atına binerek <laughs> böyle bir hışımla gelecek. Dedim ya, sessiz, sakin, bir şeyleri zamana bırakmış, öylece bekliyor. Bir şeyler zamanla olsun diye pat diye ayağa kalkacak. Yani bu sessizliği, sakinliği, hiçbir şey yapmaması pat diye bitecek ve birdenbire kalkacak, diyecek ya ben ne yapıyorum? Yani benim ona gitmem lazım. Aramızı düzeltmem lazım. Ya da işte e, Gerçekten aşksa bu, aşkın gereğini yapmam gerekiyor ve bazı şeylerden vazgeçmeliyim. E, elimi taşın altına koymalıyım diyerek beyaz atına binip size çok güzel haberlerle, çok güzel hediyelerle, beklediğiniz şeyler neyse bunları gerçekleştirme enerjisiyle beyaz atına binip kalkıp gelecek, o gelecek ve siz ne olacaksınız biliyor musunuz? O geldiğinde siz böyle kutlamalar yapacaksınız, mutlu olacaksınız. Diyeceksiniz ki hiç beklemiyordum geldi. Hiç beklemiyordum ondan ayrılacağını. Onu bıraktı bana geldi. Beni tercih edeceğini, beni seçeceğini ben hiç sanmıyordum. Ben artık bu ilişki bitmiştir diye düşünüyordum. Beni sevmiyor zannediyordum ama inanılmaz bir şekilde pat diye geldi diye böyle ciddi anlamda kendinizi çok mutlu edeceğiniz ve bu mutluluğunuzu da eşinizle, dostunuzla paylaşacağınız görünüyor. Biraz sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz ya da yakın bir gelecekte geçeceksiniz ama sonrasında ciddi bir iyileşme olacak. Az önce de çıkmıştı ya, biraz sıkıntılar yaşadıktan sonra e, toparlanırken daha sağlam ve daha sağlıklı toparlayacaksınız. Onu da söyleyeyim. Evet, kolektif enerji böyleydi. Sevgili arkadaşlarım, siz de bu kolektifin içinde misiniz, değil misiniz? Bunu öğrenmek istiyorsanız ben daha net şeyler duymak istiyorum. Toparlayacağız, gelecek diyorsunuz, toparlayacak, bana o adımı atacak diyorsunuz ama ne zaman atacak bunu da öğrenmek istiyorum diyorsanız, e, gerçekten o kişiye karşı ne hissediyor, bana karşı ne hissediyor, ben bunları bilmek istiyorum diyorsanız kişisel danışmanlık alabilirsiniz benden. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunu belirtmek isterim. Bana yazdığınız gün açılımınızı yapıyoruz. Muhakkak yirmi dört saat içerisinde açılımınız yapılmış oluyor. Yani bir hafta sonraya, bir ay sonraya e, randevu vermiyorum. Bilginiz olsun. E, ve iyi kötü, olumlu olumsuz, hele bir de siz yani yasak ilişki yaşayanlar için bu çok önemli. E, bilemezsiniz. Belki partneriniz evdekine ayrı oynuyor, size ayrı oynuyor, size yalan söylüyor, sadece sizi oyalıyor. Bilemeyiz. Kolektifte çok güzel ama sen bu kolektifte misin? Bunu hikayeni bilmeden senin de bilmen mümkün değil, benim de bilmem mümkün değil. Yani bunu öğrenelim. Yani gerçekten beklemeye değer birisi mi? Gerçekten aşk mı var burada, yoksa sadece öyle bir gönül eğlendirme macerasının bir parçası mısınız? Bunu öğrenmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Ben buradayım sevgili arkadaşlarım. O zaman şimdi melek mesajlarımızı seçelim. Ee, bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da bugün sizin için melek mesajınız oluyor. Bekliyorum. Evet, hemen bakalım. Biri seçenler için gelsin. Cesaret, cesur ol ve inançlarını koru. Cesur ol ve inançlarını koru. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz.
Sabır. Wow, çok güzel. Bakın bu mesaj çok güzel. Hayallerin fark ettiğinden daha çabuk gerçekleşiyor ancak <laughs> yine de onların beslenmeye ve sabıra ihtiyaçları var. Hayallerin fark ettiğinden daha çabuk gerçekleşiyor ancak yine de onların beslenmeye ve sabra ihtiyaçları var. Gerçekten çok güzel değil mi? Bu özellikle de bu sabır. Bakın güzel oldu. Cesaret diyor. Bakın biri seçenler cesaret diyor. Cesur olun. Arkasında durun. Hani bu ilişki gerçekten de buna değer bir ilişki diyor yani. E, bu ilişki kesinlikle buna değer bir ilişki sevgili arkadaşlarım. Bunu bilin. Ee, diğer dire de diyor ki sabır, birazcık daha sabırlı ol. Sen birazcık daha sabırlı olduğunda her şeyin üstesinden geleceksiniz diyor. Ee, o zaman şimdi hemen işaret mesajlarımızı da alalım. Bakalım günün işaret mesajları bize neler söyleyecekler. Bir tanesini seçiyorsunuz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Evet, biri seçenler için hemen bakıyoruz. Bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. İkiyi seçenler, bolluğu kucakla. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Çünkü çok güzel gelişmeler yolda sevgili arkadaşlarım, ben buna inandım. Hadi bakalım. Şimdi bir de şunu söyleyelim. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Ee, iki tane seçtik. Hadi buraya da bir tane daha seçelim. Hadi bakalım, bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Partnerden mesajlar gelsin.
Evet, biri seçenler için hemen bakıyorum. Şu anki farkındalığım geçmişte olsaydı daha farklı seçimler yapardım. Bu durum beni sandığından daha fazla etkiliyor. Seni görmek beni derinden etkiliyor ve her zaman bu duygularla başa çıkamıyorum. Öyle bir tutku enerjisi var ki <laughs> diyor ki ben seni gördüğümde hemen yelkenleri suya indiriyorum diyor. <laughs> İkiyi seçenler için hemen bakalım. Şu an başka şeylerle ilgilenmem gerekiyor. Lütfen beni anlamaya çalış. Sessiz, sakin, köşesine çekilmiş. Batırdığımın farkındayım ve nasıl düzelteceğimi hiç bilmiyorum diyor. Hayatımda hala, e, hayatımda hala bir şeyler eksik ve o eksiğin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum diyor. Biraz böyle kafasının karışık olduğu dönemlerden geçtiğini zaten konuşmuştuk. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji bu şekilde. Umarım sizler de kendinize uyan kısımları almışsınızdır. Dediğim gibi bu bir kolektif açılım. Yani hepinize illa her sözüm olacak diye uyacak diye bir şey yok. Uyan kısımları alacaksınız. Sadece bana uygun bir açılım yapın, ben her şeyin bana uymasını istiyorum diyorsanız da buradayım. WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında dediğim gibi sevgili arkadaşlarım. İyi kötü her şeyle yüzleşmeye cesareti olanları bekliyorum. Pollyanna hikayesi dinlemek isteyenler bana gelmesinler, mutlu olmazlar. <laughs> Kolektifin içindeyseniz çok mutlu olursunuz gerçekten. Ben de mutlu olurum. İnşallah öylesinizdir. Ama ya değilseniz, ya kandırılıyorsanız, ya karşınızdaki insan sizinle dalga geçiyorsa, alay ediyorsa bunları da öğrenmek gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden de gerçeklerle yüzleşmek isteyen herkesi bekliyorum. O zaman benden bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bir sonraki açılımımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmaz, unutmazsanız, e, yorumlarınızla ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.